Milyonlarca yıl öncesine ait fosiller, çeşitli hayvanlara ait buluntular. Muğla'daki doğal miras alanı Özlüce'de kazı çalışmalarına yeniden başlandı. Milyonlarca yıllık yaşam hakkında fikir veren ilk fosiller 1993 yılında bulundu. Ardından bölgede Türkiye'nin ilk doğa tarihi açık hava müzesi oluşturuldu.
Bizim içinde bulunduğumuz şu alan bir doğal miras ve bunun yaş olarak günümüzden 9 milyonla 5 milyon yıl arasındaki diliminde biz inanılmaz güzel fosiller bulduk. Bu fosiller özellikle gergedan ağırlıklı, fil, zürafa, yırtıcılar ve daha çoğaltabileceğimiz memeli hayvanlar şeklinde elimize geçiyor.
Avrupa ile kıyaslarsak Avrupa'da bu kadar güzel korunmuş bu döneme ait gergedan örneklerinin olmadığını ben kendim öncen çalışmalardan dolayı biliyorum.
9 yıl aranın ardından başlatılan çalışmalarda yeni fosillere de ulaşılıyor.
Açık Hava Müzesi Muğla yöresinin turizm çeşitliliğine de önemli katkı sağlayacak. Bölgeyi doğası ve arkeolojik eserler için ziyaret eden yüz binlerce turist doğa tarihi öğrenmenin keyfini de yaşayacak.
Kazı alanı ziyaretçiler için özel hazırlanacak. Ziyaretçiler kazı çalışmalarını izleyerek doğa tarihi konusunda yetkililerden bilgi alabilecek.